Çıplak ayakla toprağa basın. Toprakla bağınızı hiç koparmayın. Modern yaşam tarzı içinde bilgisayarlar, kablosuz bağlantılar, elektromanyetik yüklenmelerin yoğun olduğu ya da alışveriş mağazaları gibi yerlerde geçirilen zamanlar bizleri çok çabuk yorar, bitkin düşürür. Ancak topraklar, çim alanlar, deniz ve kumsalda dolaşmak, negatif elektronlar içerdiğinden dolayı canlılık ve dinçlik verir. Bunun nedeni toprak, çim, deniz ve kumsal gibi yerlerde negatif elektron yükleri fazlayken diğer yerlerde ise pozitif elektron yükleri fazladır. Tüm cildiniz çok iyi bir iletkendir ve toprağa temas ettiğimizde topraklama meydana gelir. Ancak bedenimizde en önemli yer, bütün akupunktur meridyenlerini birbirine bağlayan nokta, ayak topuğumuzun en ortasıdır. Topraklama, çıplak ayaklarla toprağa, çayıra, kuma ve hatta ıslak betona basmaktır. Vücudumuza negatif iyonlar girer ve bunlar enflamasyonu etkili bir şekilde baskılar. Serbest radikaller ve pozitif yükler ne kadar fazlaysa ve kanın akışkanlığı ne kadar azsa enflamasyon da o kadar şiddetli olur. Topraklama sayesinde hem kanın incelmesi hem de elektron transferiyle enflamasyon baskılanır. Kronik hastalıkların oluşumunda en önemli olay vücudumuzdaki enflamasyon yani iltihaplanmadır. Bu enflamasyonun giderilmesinde yapılabilecek en basit şey toprağa basmaktır. Topraklama bilinen en kuvvetli antioksidandır. Yeryüzüyle doğrudan temasla alınan elektronlar serbest radikalleri nötralize eder yani etkisizleştirir. Bu birçok hastalığın altında yatan temel mekanizma olan akut ve kronik enflamasyonun azalması demektir. Fiziki bedenimiz bir yarı iletken kumaş ile birbirine bağlanmış gibidir. Ayaklarınızdan giren serbest elektronlar bu sayede vücudunuzun herhangi yerine yayılabilir. Böylece serbest elektron, serbest radikallerin neden olduğu mitokondri hasarını, proteinlerin birbirine bağlanmasını ve D N A mutasyonunu engelleyebilir. Eğer çıplak ayakla toprakta gezerseniz serbest elektronları vücudunuza alırsınız. Bu elektronlar yarı iletken kumaş dediğimiz jelimsi maddelerle depolanır. Sonuç olarak sigara, hava kirliliği, insektisit, trans yağlar, radyasyon ve diğerlerine maruz kalma sonucu oluşan serbest radikaller vücuttaki elektronları sürekli olarak azaltır. Ancak yeryüzü sonsuz miktarda ve sürekli yenilenen bir elektron kaynağı olarak görülebilir.
Topraklamanın insanın kendini iyi hissetmesi, stresini azaltması, ağrılarına iyi gelmesi dışında sayısız faydası vardır. Topraklama, kanın viskozitesini anlamlı derecede azaltır. Kırmızı kan hücrelerinin akış hızı artar. Bu sayede dokulara daha fazla oksijen taşınabilir. Kalp krizi ve felçlerden kanserlere, Alzheimer'dan multiskleroza kadar pek çok hastalığın temelinde yatan enflamasyonun daha da azalmasına katkıda bulunur.